Evet, bu videoları çekmekten çok... Ya of ya, lag girmesin ya. Arkadaşlar kaçıncıya lag giriyor ve ben bu yüzden çok gıcık oluyorum. Şimdi videoyu gene kırpmak zorundayım. Bu arada arkadaşlar server açmak free, bir de skip güncellemesi geldi. üç dakika otuz saniyede bir şey yapabiliyorsunuz. Artık anlatacağım, göstermekten yoruldum. Videoyu bin, bin kere çekiyorum. Ya Allah aşkına ben yüz level'dım. yüz altmış iki level oldum, ciddiyim. Bakın gösteririm şimdi. Gördüğünüz gibi free. Eskiden bu beş yüz Robux'tu ve ben buna mal gibi gittim beş yüz Robux verdim. Bir de böyle bir şey yapmam yok mu benim? İşte beyin. yüz altmış iki level. Ya ben yüz level'dım la. Bin kere video çek çektim yani. Olmadı bak. Lag oluyordu. Gene olmuyor şu an. Neden böyle bir gıcıklık yapıyorsun? Komik şey seni. Öf, buraya geldik. Yakın olmanız gerek arkadaşlar. Ya nasıl lag'ı sokabilirim ben yine? <laughs> Bir tane lag sokup da videoyu bitireceğim, ciddiyim. Az önceki serverıma da biraz lag girdi, o yüzden o serverda. Bismillahirrahmanirrahim. Hep bes besmele çekince olmuyordu. Az önce besmele çekmeden yaptığımda oluyordu. Bunda olmasın, bir dahakine besmele çekmeden yapacağım. Bakalım olacak mı? Ya ona göre videoyu bitireceğim. Skip. Bas bas bas. Yes. Oldu. Oldu. O gen olmamış arkadaşlar. Oldu mu lan? Bu ben görmedim. Videoyu burada geri alıp şey yapacağım. Evet. Videoyu geri alıp şey yapacağım. İzleyeceğim. Oğlum ya, yapacağınız iş yemin ediyorum. Az önce olan lag şimdi olmuyor. Şimdi besmele çekmeyin. <laughs> Az önce ne, besmele çekmedim. Şimdi be, az önce şimdi be, besmele çektim, olmadı. Belki şimdi olabilir. Evet, deneyeceğiz. Bu arada neden hileyle yapmadım diyenleriniz vardır kesin. Dur bir dakika, şuna tam dokunmamam lazım.
Şimdi yüz altmış beş binim var. Skip. Tamam. Besmele çekmiyorum. Direkt yapıyorum. Tamam. Hop. Aa, oldu. üç tane win çekti. Bak beş, altı, yedi, sekiz. Oo, çok iyi bu arada. üç tane çek. Az önce iki tane çekiyordu. Şimdi üç tane çekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle oyunu lag'a sokabilirsiniz. E bu arada bu lag'ı yaparken besmele çekmeyin. Az önce besmele çektik. Lag olmadı. Gördüğünüz gibi besmele çekmeden oluyor bu lag. Dur bir dakika, ben şurada az önce bir şey fark ettim. Şurada. Aa, tırmanılıyormuş burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lag'a sokup bunu dört, dörde çıkar. Artık bine çıkarmak da ne bileyim. Çok zor bu. Bine çıkarmak hatta imkansız. Çıkaran hile demektir kardeşim. Ya burada on bin, on bin win'i olanlar var. Ben artık neyin kafasını yaşıyoruz. Bu arada oyun, bu oyunu oynayanlarımız vardır illaki aramızdan. Bakın bir lag'ı bir kere daha yapacağım. Bu arada arkadaşlar profil resmimizi değiştireceğim. Bakın şu Mobizen'deki resmi yapacağım. E, çünkü bu profil resmi biraz şey normal. Efektsiz ama bu bayağı efektli. Şimdi buna değmeyeceğiz yine. Belki dört kere bile yapabilirim. Skip. Bekle dur, biraz daha şöyle geleyim. Ama dokunmamam gerek. Hmm, tamam. otuz. Bas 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 bas. İki tane yaptı, tamam. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle win kasabilirsiniz. Hmm, bu videomuzun burada sonuna gelebiliriz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutma. Bye.